حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Bakın beyefendi, öbür tarafa, öbür tarafa geçin. Buraya geçemiyorsunuz.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.
Öbür taraftan, öbür taraftan girebilirler. Burası yeterince.
لا إله إلا الله.
Allahu Ekber.
Sarı komutanım. Sarı komutanım. Sarı komutanım beni de al. Sarı komutanım. Doyamadım komutanım.
Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber.
Sarı komutanım yaktın beni. Doya doya sarılamadım sarı komutanım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Sarı komutanım yaktın beni. Ben öleydim sarı komutanım. Sarı komutanım hakkını helal et.
Allahu Ekber.
Şehit oldu, ölmedi o. Hiç merak etme. Şehit oldu.
Ah, ah, ay komutanım.
O bizim için şehit oldu. Ne gurur verici bir şey.
Komutanım, komutanım. Sarı komutanım.
Allahu Ekber.
Sarı komutanım yaktın beni.
Semi'allahu limen hamide.
Yakmadı bizi, gururlandırdı, gururlandırdı.
Sarı komutanım.
Allahu Ekber.
Sarı komutanım. Sarı komutanım. Ay, doya doya sevilemedim komutanım.
Allahu Ekber.
Koklayamadım komutanım.
Allahu Ekber.
Oh.
Allahu Ekber.
Aslan kardeşim. Hepimizin canı bu vatana feda. Dik dur, gözünü seveyim.
Allah'ım.
O seni görüyor.
Ay, sarı komutanım.
Allahu Ekber.
Ay.
Allahu Ekber.
Ayaklarıma basmaz olaydım komutanım.
Ruhun şad olsun.
Komutanım ayaklarıma basmaz olaydım.
Semi'allahu limen hamide.
Kardeşim deme öyle. Deme.
Allahu Ekber.
Şehidimizi üzme, üzme. Üzmeyelim kardeşim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Çekeyim sağa sola çek. Mesut bir saniye.
Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide.
Şehit cenaze tören programını arz ediyorum. Şehit Piyade Uzman Çavuş Halil Yıldız'ın özgeçmişinin okunması, Türk Silahlı Kuvvetleri adına konuşmanın yapılması, şehit cenaze namazının kılınması, şehit cenaze defin işleminin yapılması, Türk bayrağımızın şehit ailesine takdim edilmesi. Şehit Piyade Uzman Çavuş Halil Yıldız'ın özgeçmişini arz ediyorum. Şehit Piyade Uzman Çavuş Halil Yıldız on iki Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Konya ili Ereğli ilçesinde dünyaya gelmiştir. Şehit Piyade Uzman Çavuş Halil Yıldız altı Mayıs yirmi bir Eylül iki bin on dokuz tarihleri arasında Terörizmle Mücadele Eğitim Merkez Komutanlığı emrinde uzman erbaş eğitimini başarıyla tamamlamaya mütakip yirmi iki Eylül iki bin on dokuz tarihinde ikinci Kolordu beşinci Komando Alayı birinci Komando Tabur Komutanlığı emrine atanmıştır. Şehit Piyade Uzman Çavuş Halil Yıldız Pençe Şimşek Harekatı kapsamında Sertepe Üst Bölgesi beş yüz elli beş yüz metre güneybatısında bölücü terör örgütü mensupları tarafından önceden döşendiği değerlendirilen el yapımı patlayıcının patlaması sonucu yaralanmış. Kaldırıldığı Şehit Tümgeneral Aydoğan Aydın Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde şehit olmuştur. Ruhu şad olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri adına konuşmayı Piyade Yüzbaşı Doğanay Başaran yapacaktır. Arz ederim.
Yüzbaşı Başaran! Sayın Bakanım, Sayın Valilerimiz, Sayın Milletvekilim, Sayın Komutanım, Sayın Büyükşehir Başkan, Belediye Başkanım, aziz şehidimizin değerli ailesi. Bugün burada Pençe Şimşek Harekatı kapsamında Irak'ın kuzeyi Sertepe Üst bölgesinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından önceden döşenen patlayıcının patlaması sonucu beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Şehit olan piyade uzmanı, uzman çavuş Halil Yıldız'ı son yolculuğuna uğurlamak için toplanmış bulunuyoruz. Şehidimiz milletimizin, vatanımızın bölünmez bütünlüğü uğruna verdiği binlerce şehitten biri olarak bugün vatan toprağıyla buluşuyor. Ancak onlar daima Türk milletimin kalbinde yaşayacak, hatıraları ve ruhları her an bizimle beraber olacaktır. Başınız aziz şehidimizin saygıdeğer annesi, babası ve yakınları. Başınız sağ olsun. Acınız büyüktür. Acınız hepimizin acısıdır. Onun acısını yaşatmanın bizler için bir görev ve namus borcu olduğunun bilincindeyiz. Asil ve tertemiz duygularla yetiştirdiğiniz vatanı koruma görevinin kutsallığını ve asaletini aşıladığınız evlatınız artık milletimizin evlatı olmuştur. Siz bir evladınızı kaybettiniz ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün mensupları sizin evlatlarınız olmuştur. Sizler bir şehit yakını olarak bu ülkede daima onurlu, gururlu, başınız dik, yüreğiniz sevgi ve umut dolu yaşayacaksınız. Son olarak da sana seslenmek istiyorum şehidim. Şu anda değerli ailen, yakınların, silah arkadaşların ve bütün Türk milleti sana güle güle demeye geldiler. Sen rahat uyu kardeşim, ruhun şad olsun. Bu duygu ve düşüncelerle başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi rahmetle anar.
Şehit cenaze namazının kılınması.
Sıkıntı yok, gel.
Es-salat. Allah için salata, Resulullah Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetiyle uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün şehitlerimizin ruhu için. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.